Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine Katman 2 projelerinden bir tanesi Bitcoin ve Ethereum'u da aynı şekilde likit oluşturabileceğiniz bir proje Bob'dan bahsedeceğim. Bununla ilgili Galxe etkinliğinden bahsetmiştim sizlere. Galxe'deki buradaki puanları da eğer hani yatırımsız bir şekilde devam etmek istiyorsanız bunları da dahil olabilirsiniz. Burada sadece sosyal medya görevlerini tamamlayarak puan kazanırsınız. İlerleyen dönemlerde de Bob'la ilgili bir airdrop ya da işte token oluşumu gerçekleşirse burada toplamış olduğunuz puanlara göre de airdrop kazanma ihtimaliniz olur. Ama bugün anlatacağım kısım tabii ki masraflı kısım BOB Fusion. Bu Bob Fusion'da neler yapacağız ve Nisan ayında ana ağına geçen Bob projesiyle ilgili neler yapmamız gerekiyor, nasıl puan kazanacağız ve ilerleyen dönemlerde bunun airdrop'undan nasıl faydalanacağız bundan anlatacağım. Bu kısım masraflı kısım. Bu kısım şu an için masrafsız kısım. Tamam. Şimdi Bob öncelikle davet kodu istiyor. Davet koduyla giriş yapmanız lazım. Aşağıda açıklamalar kısmında vardır. Davet kodunu buraya yazıyorsunuz ve start kısmına tıklıyorsunuz. Sisteme giriş yaptığınızda Twitter adresinizi bağlıyorsunuz. Twitter hesabınızı bağlıyorsunuz. Bob'u takip ediyorsunuz ve cüzdanınızı buraya bağlıyorsunuz. Link your wallet diyorsunuz ve MetaMask'ınızı bu şekilde bağlıyorsunuz arkadaşlar. Yine yetkimizi veriyoruz, imzamızı veriyoruz ve Bob kısmına sezon 1 etkinliğine bu şekilde dahil oluyoruz. Sezon 1 arkadaşlar 4 gün, yani 4,5 gün sonra bitecek. Sezon 2'de 4,5 gün sonra başlayacak. Burada yapmamız gereken iş şurada görmüş olduğunuz üzere sadece Ethereum ve buradaki belirtilen işte USDC olabilir, T-Bitcoin olabilir, işte yani Stone olabilir varsa elinizde. Bunları stakelemek ya da West Ethereum gibi tokenlerinizi, coinlerinizi stakelemek. Örnek veriyorum. Ben buraya arkadaşlar 0.01, bakın az bir miktar yatırıyorum. Ethereum ağında Ethereum deposit ve kilitliyorum. Deposit ve kilit butonuna tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz üzere şu an için 2.52 dolarlık fee ücreti ödüyorum. Onayla diyorum. Şu an Ethereum gaz ücretleri düşük. Tabii ki yüksek olduğu saatlerde bu 4 doları 5 doları falan da görebilir. Ama görmüş olduğunuz üzere bu şekilde stake işlemini gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Stakeledikten sonra eğer davet ederseniz davet başına da ekstradan buradan yine puan kazanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu şekilde katılım sağlayabiliyorsunuz. Ekstradan T Bitcoin, wraplanmış Bitcoin, stakelerseniz 1,5 kat sayısıyla çarpılıyor. Onun dışında DAI, işte R Ethereum, Stone, USDC, USD Tether gibi pariteler de ERC20 ağında, Ethereum ağında eğer kilitlerseniz 1.3 ile çarpılıyor. İşte ALEX, Ethereum, daha benim Ethereum daha demin eklediğim gibi eklerseniz de 1x ile katsayıdan faydalanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Tabii özellikle arkadaşlar bu işlerden anlayanlar için şunu da belirteyim. Hani bazı yerlere restake yapıyoruz. İşte bu West Ethereum veriyor, R Ethereum veriyor. Gidip mesela oraya Ethereum'unuzu kilitlersiniz. Oradan borç alırsınız işte mesela R Ethereum ve o R Ethereum'u buraya ekleyebilirsiniz. Yani bir taşla aslında iki kuş vurabilirsiniz. Eğer bu konuda bilgiliyseniz bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Burada kilitlemiş olduğunuz Ethereum ya da diğer tokenları arkadaşlar 15 Mayıs tarihinden sonra çekebilirsiniz. Tamam mı? Bunu da belirtelim. Hani bunun gibi platformlar var. Blast'ta da oldu yanılmıyorsam. Başka platformlarda da oldu. Proje ana ağ lansmanı ile beraber belirli bir kilit yaptırıyor ve onu da işte diyor mesela bunda 15 Mayıs'ta bu kilidi açıp bakiyenizi çekebilirsiniz diyor. Onun için tabii ki dileyen istediği rakamı yatırabilir. Bundan yana hani benim hani şu kadar yatırın şunu yapın falan diyecek halim yok. Ben cüzi miktarda görmüş olduğunuz üzere bir bakiye yatırdım ve bu bana bir puan kazandıracak ve olası BOB tokeni ile ilgili, BOB ağı ile ilgili bana ilerleyen dönemlerde airdrop verecek. Aradan birkaç dakika geçti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Ethereum ağında 31.23 dolarlık bir Ethereum stakelemiştim. Ve şu an 31 Spice puanı kazandım. Ve bu da benim şu anki sıralamamda 27.538. olarak pozisyon olarak burada gösteriyor. Referans kodunuz buradadır. Referansınızdan da %15 ek olarak buradan Spice kazanırsınız. Eğer ikinci kademede ise referansınız, ikinci leveldeki referansınızdan da %7 ekstradan Spice alıyorsunuz. Onun için hani eğer iki hesapla falan giriyorsanız girdiniz, bir de altınıza yapın. Ondan da hani faydalanın, bilginiz olsun. Bakalım ilerleyen dönemlerde yani Mayıs, Haziran gibi hemen hemen her şey netleşir. Az katılımcı var. Bakın ben sadece 31 dolar kitleyerek bir de sonlarına doğru, yani nereden baksanız 4'te 3'ü bitmiş yani birinci sezonun. Buna rağmen 27 bininci pozisyondayım. Onun için 4 gün içerisine dahil olmak isteyen dahil olsun. Bilginiz olsun. Altını her zaman çiziyorum. Yine çiziyorum. Projeler, borsalar, coinler, tokenler. Biz paylaşırız. Bakın duyurularını, airdroplarını paylaşıyoruz. Bu şekilde katılınıyor. Bundan bu şekilde airdrop alırsın. Şunun şu kadar tarihi var diye.
Projenin sahibi değiliz. Proje iyi niyetlidir, borsa iyi niyetlidir, kötü niyetlidir. Bunların hiçbirini bilemeyiz. Token ya da coin ya da oluşturduğu ekosistem. İyi niyetlidir, kötü niyetlidir. Bunu hiç kimse söyleyemez. Size garantisini de veremez. Tamam mı? Doğal olarak arkadaşlar biz projeleri paylaşıyoruz. Ben katıldığım projeleri paylaşıyorum. Beğenirsin, katılırsın. Ama onun içerisinde yani hani Curve bile hacklendi. Gala bile hacklendi. Yani hani bir sürü şey söyleyebilirim olumsuz. Zaten ayı dönemindeyken FUD haberlerini az çok duymuşsunuzdur. Bir sürü olumsuz. Yarın bir gün hani USD Tether'ın bile geleceğinden herkes, yani kimse garantisini veremez. Bu piyasa böyle bir piyasa. Buraya 30 dolar, 100 dolar, 1000 dolar, 10.000 dolar steklersin. Tamam mı? Durumuna, imkanına göre. Bu sana kalmış bir şey. Bu kararı sen veriyorsun. Ya da ön satışlara 20 dolarlık, 30 dolarlık, 1000 dolarlık girebilirsin. Bu yine senin kararın. Ama burada oluşacak bir problemde ya da atıyorum hacklendi ya da işte atıyorum proje scam çıktı. Tamam mı? Hepimizi dolandırdı, kaçtı gitti. Ya gelip de burada sorumlu aramayın. Ha diyeceksiniz o zaman niye paylaşıyorsunuz? Niye anlatıyorsunuz? Niye anlatmayalım? Yani yeni olan bir şeyi niye anlatmayalım ya da neden anlatmayalım? Her proje çok çok iyi kazandırmaz. Kazandırdığımız projeler çok var. Kaybettiğimiz projeler de var. Bu bilinçle katılın ve bu bilinçte bu riski alıyorsanız yine her zaman söylüyorum. Ya benim 50 dolarım gitse de ben üzülmem. Ama bunda bu airdrop ihtimalini değerlendiririm diye düşünerek katılıyorsan katıl. Yoksa benim de var 1000 dolarım, benim de var 10.000 dolarım. Ben buraya 10.000 dolar da yatırırım. Yani hani zor değil. Amaç dahil olmak. Dahil olup buradaki airdrop'ta bakıyorum 27.000 çok iyi bir rakam. Onun için bunu değerlendiriyorum. Ben buraya 30 dolar yatırdım. Belki bana işte 100 dolarlık bir airdrop kazandıracak. 30 dolar yatırdım ki o paramı da zaten çekersem ki çekeceğim benim düşüncem. Atıyorum 100 dolar kazandım. Ne güzel işte bak 100 dolar işte sermaye oldu. Bu bilinçle katılın arkadaşlar. Bakın her videom için söylüyorum. Lütfen ben de dahil, diğer arkadaşlar da dahil. Dahil oluyorsanız kendi bilincinizle katılıyorsunuz. Yani hani kendi onayınızı veriyorsunuz, kendi paranızı harcıyorsunuz, kazandığınızda kendiniz kazanıyorsunuz. Bu bilinçle katılın. Yine söylüyorum, bu projeyi kötülemek için söylemiyorum. Ama bu bilinçle katılın diye her defasında videonun sonlarına bunları ilave ediyorum. Yeni gelen arkadaşlar malum hani daha yeni oldukları için burada harcadığı 3 dolarlık fee'de bile ya of diyor ya böyle dolandırıcı sitelere giriyor. Değil arkadaş, dolandırıcılıkla bir alakası yok. Ethereum ağında ödeyeceğin gaz ücreti budur. Bir bilinçten önce. Lamburlop atlama. Öğren, ondan sonra dahil ol. Yani bu lafı eğer söyleyebiliyorsan daha öğrenmen gereken çok şey var. Lütfen bu bilinçle arkadaşlar. Bakın ben kimsenin zarar etmesini istemiyorum. Hep kazanmak istiyorum. Hep size kazandırmak istiyorum. Ama zarar ettiğimizde de aynı bu şekilde anlayışlı olalım.
Tekrardan altını çiziyorum. Bu proje için söylemiyorum. Bu proje belki çok güzel kazandıracak. Hatta paylaştığımızda ya işte 30 dolar yatırdık şu kadar kazandık diyeceğiz. Ya da yani arkadaşlar işte 2-3 dolar fee ücreti ödedik, stakeledik ama işte 10 dolar kazandırdı diyeceğiz ya da. Yani hani her şey olabilir. Bu bilinçte katılın arkadaşlar. Bu uyarıları defalarca yapmak istemiyorum. Çünkü gerçekten bizi hem de kanalı izleyen arkadaşları da geriye çekiyor. Beni de geriye çekiyor. Yani hani gerek yok. Onun için bilgilenerek katılırsak, neyin ne olacağının garantisinin olmadığını bilerek katılırsak, hiçbir şeyin garantisi yok. Garanti verenden zaten uzaklaşın. Bunu da altını net bir şekilde çiziyorum. Tamam mı? İşte atıyorum şu şöyle olacak, 10x yapacak, 100x yapacak, işte bu platform size binlerce dolar kazandıracak diyenlerden zaten uzaklaşın. Bilinçli bir şekilde dahil olacaksınız. Olun. Ondan sonra da kazancınız olursa ne güzel, Allah daha çok versin deriz. Ama kaybınız olduğunda da lütfen bu bilinçte yine bulunarak dahil olun. Tamam mı? Bugün kaybedebilirsiniz ama yarın o kaybınızdan belki 10 kat fazlasını kazanabilirsiniz. Bu piyasa, bu alan böyle bir alan. Bu bilinçte katılın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.